Okay. Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla tekrardan sizinleyim. Uzun, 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 çok uzun zaman oldu biliyorum. Yaklaşık 4 aydır video çekmiyorum. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Çoğunuz bana mesajlar attınız, özelden yazdınız, YouTube kanalımdaki videolarıma yazdınız. Neredesin, iyi misin, ne zaman geleceksin? Çok teşekkür ederim. Gerçekten de sevilmek, bu kadar sıkı takip edilmek çok güzel bir duygu. Şimdi size dogum hikayemi anlatacağım. Başlıktan da görüldüğü gibi. Ağlarsam da bu arada bu videoda kendime söz verdim ağlamayacağım diye. Ama ağlarsam da lütfen kusuruma bakmayın. Evlat sevgisi gerçekten de bambaşka bir şeymiş. Yani evlat sevgisi öyle bir şey ki tarif edilmez bir şey gerçekten de. Sadece doğumda sıkıntı çekmiyorsun. Doğumdan sonra da başına bir sürü şey gelebiliyor. Bir sürü endişe duyuyorsun ve bu gayet normal. Ey hamile olan arkadaşım, eğer ki şu an bana bakıyorsan, doğum kolay olmayacak. Eğer ki doğum kolay olursa çok şanslısın. Ama doğumdan sonra da sana öyle bir yük, öyle bir bambaşka bir duygu geliyor ki kendini toparlaman işte yaklaşık böyle bir 4 ay falan alıyor. Belki de daha fazla. Kaan 41 hafta bir günlük doğdu. Yani normalde 40. haftamda doğum yapmam gerekirken benim oğlum bir hafta bir gün ekstradan annenin karnında durdu. Hamilelik zamanımı sizinle paylaşmıştım. Hamilelik vloglarım, daha doğrusu hamilelik günlüğümü alta da yazarım eğer yazabilirsem. Oradan da basabilirsiniz linklerini ama takip edeniniz beni biliyordur. Çok midem bulanıyordu. Çok uykum vardı, halsizdim. Bir sürü işte tipik hamilelik semptomları. Farkına varmadığım tek şey varmış. O da suyumun azaldığını. Bunun nasıl farkına varmadım gerçekten de bilmiyorum. O koca göbeği taşımak hiç kolay değil. Belki de hani onun sebebiyle. Ama oğlum içeride kaldığı zaman sonuncu haftada suyumun azaldığını Fark ettim. Daha doğrusu oğlumun fazla kımıldamadığını, hani daha kımıldaması daha az olduğunu fark ettim. Ki bunun normal olduğunu okumuştum ama yine de söyledim. Ki siz de bakın daha az hissederseniz çocuğunuzu bunu mutlaka söyleyin ebenize. Ebem dinledi, kalbini gayet iyi dedi. Ama dedi yine de dedi hani bir gidip ultrasona bir bakın. Bu 41. haftamın sonunda oluyor. Gittik baktık, gayet rahat beyefendi yatıyordu ama yani suyum çok azalmıştı ve bana dediler ki senin hani doğum yapmanı çabuklaştırmamız lazım. Yani suni sancı vermemiz lazım. Ben de peki dedim ama şu an dediler yerimiz yok. Koskoca hastanede yer yok. Tamam dedim, ne zaman olur? İşte salı günü gel. Salı günü işte suni sancı verelim. İşte suyunu patlatalım. İşte çocuk gelsin. Bu ultrasonu da biz pazar günü yaşadık. Pazar günü bana bir şeyler olmaya başladı. Böyle işte ultrasonu beklerken böyle bir sancılar girmeye başladı. Ben dedim ki Allah Allah dedim, herhalde üşüttüm. Ondan herhalde dedim. Hiç ben doğum falan da düşünmüyorum. Zannediyorum ki çocuk hani bizim planladığımız gün doğacak. Neyse işte hafiften hafiften böyle bir gelmeye başladı. Pazar akşamı saat 11.30'da ağırlaştı. Ve gecesi çok çok fazla sancı girmeye başladı. Şimdi o sancıyı size nasıl tarif edeyim? Aranızda merak edenler varsa tarif edilmiyor. Gerçekten tarif edilmiyor. Şöyle söyleyebilirim. Kalbin diyorum. Karnının alev alev içerisinin yandığını düşün. Yani her şey yanıyor sanki. O derecede sancı, o derecede ağrı ve bu ağrı sürekli geliyor, gidiyor. Geliyor, gidiyor. Ve bu her gelip gittiğinde sizin inanılmaz derecede enerjinizi tüketiyor. İşte annemi çağırdık falan. Tüm gece sancımı çektim. Ertesi güne kadar sancı çektirdiler bana. Neyse işte orayı fazla hani anlatıp da moralimi bozmak istemiyorum. Çünkü ben de hani istedikleri kadar çabuk bir açılım olmadı. Beklettiler. Yani ben 2 gün boyunca pazar akşamından pazartesi öğleden sonraya kadar sancı çektim, acı çektim. Uyuyamadım. Hiçbir şekilde uyuyamadım. Dinlenemedim. Ve bu yüzden de zaten çok yorgun ve bitkin hale düştüm.
Bana hani soruldu, beline iğne ister misin diye. Şimdi Hollanda'da birkaç tane ağrı kesici var. Bazı hastaneler, hepsi yapmıyor bunu. Bazı hastanelerde gülme gazı veriyorlar, gülüyorsun. Bazı hastaneler morfin takıyor eline, morfin alıyorsun. Bazı hastaneler beline iğne yapıyor ama sinirine, onu zaten Türkiye'de sezaryen yapmadan önce de herhalde veriyorlar. Onu alıyorsun. Bana sorduklarında ben kesinlikle belime iğne istemedim. Hayır dedim. Aslında ben ilk başta hiçbir ağrı kesici istemedim ama 2 gün boyunca sancı çekince, bitkin düşünce dedim, eğer hani gerçekten de doğum başlarsa yapamayacağım için şey alayım ben, ağrı kesici alayım dedim. Daha doğrusu ağrı kesici diye de morfin kullandım zaten. Neyse morfini bağladılar falan. Doğum başladı. Ve tam hani doğum her şey yoluna girmiş, çocuk gelecekken oğlumun, Kaan'ın kalbi yavaşlamaya başladı. Ve odadaki herkes, annem, eşim, halam, doktorlar, hemşireler, herkes bir panikledi. Çünkü beklemiyorlardı. Hani doğum çünkü normal ilerliyordu. Çocuğumun kalbini ben duyuyorum. Çünkü duyabileceğim bir seviyeye almışlardı. Ve pompayla çekmeye çalıştılar. Olmadı. Tekrar denediler. Olmadı. Beni hemen acilen tepe taklak hemen hemen ameliyathaneye aldılar. Ve ben ne olduğunu anlamadım. Ben zannettim ki tamam, ben ölüyorum herhalde. Ben öleceğim. Oğlum doğacak, annesiz büyüyecek. Öyle düşünüyordum ben. O derecede düşünüyordum. Veya oğlumun kalbi duruyor. Bana bir şey demiyorlar. Hemen hani alacaklar. Ben oğlumu kaybedeceğim. Tek hatırladığım anneme, anne bebeğimi kurtarın dediğim. Hani beklentim doğumdan şöyleydi. Doğacak. Hani tamam acı çekeceksin, çok canın yanacak ama şurana koyacaklar, her şeyi unutacaksın. Benim hani beklentim oydu.
Ama ben çocuğumun doğduğunu görmedim. Çünkü beni narkozla bayılttılar. Sezaryenle çocuğu aldılar. Benim oğlumu ilk babası kucağına aldı. Eşim tamamen soymuşlar. İşte çocuğu üstüne yatırmışlar sakinleşsin diye ve sarmışlar. Ben ayılana kadar. Ben gözümü açtığımda zaten şeydeydim. Ameliyathanedeydim. Her tarafımda serumlar bağlıydı. Burnuma oksijen vermişlerdi ve hemşirenin eşimle yatak ucuma geldiğini hatırlıyorum. Uyandığımda karnımın çok acıdığını hatırlıyorum. Ve eşimin abartmıyorum <laughs> iki yanağında şöyle ve 32 dişinin meydanda olduğunu hatırlıyorum. Önünde böyle bir araba, içinde bir bebek. Ve uykum çok vardı. Ben bir sersem uyandım. Ve kadın bana karnı gösterdi. Ama ameliyat sırasında bir boru atıyorlar boynunuzdan ki hani oksijen gitsin diye. Onu da ben de herhalde çok sert bir şekilde atmışlar. Konuşamadım. Boğazım yanıyordu. Sesim kayıptı. Oğlum ağlıyor ve ben oğluma Kaan yok annem korkma bir şey yok ben buradayım diyemiyorum. Çünkü sesim yok. O bana çok koydu. Öyle bir travma yaşadım doğum olarak. Yani hamile doğumum güzel geçmedi diyebilirim size. Sonra bazı arkadaşlarınız galiba yani bazı arkadaşlarımız kilom ne kadar kilo aldığımı bilmek istiyorlar. Ben doğumum sırası, yani doğum sırası değil de hamilelik sırası yaklaşık bir 12 kilo aldım sanırım. 12-13 kilo. Onu da vereceğim ama ilk önce beni kendimi psikolojik ben de biraz toparlamak istiyorum. Çünkü şu an hala birkaç tane sıkıntı yaşıyorum. Doğum sırasında Kaan'ın doğduğunu görmediğim için ilk başta sütüm gelmedi. Ve Tamam, hani her kadın süt verecek diye bir kural yok ama doğal bir yönden doğum yapmadığınız zaman, o sütü de veremediğiniz zaman kendinizi, daha doğrusu ben kendimi beceriksiz hissediyorum. Hissediyordum daha doğrusu. Oğlumun açlıktan ağladığını her gece, her akşam, her sabah duyunca kendimi parçalayasım geliyordu. Bu sefer sütüm gelmeye başladı. Oğlum iyi ememeye başladı. Bu yüzden 2 defa göğsüm iltihaplandı. 3. defa iltihap o kadar derin ve o kadar büyüktü ki göğsümü ameliyat etmek zorunda kaldılar. Beni de zaten Instagram'dan takip eden arkadaşlarımız bunun <clears throat> bilincindedir, haberini biliyordur. O ameliyatı da atlattım çok şükür ama hiç kolay değildi. Hiç, hiç, hiç kolay değildi. Bu sefer de çünkü oğlumu kucağıma alamıyordum. Çünkü açık bir yaram var. Göğsü açıyorlar. Göğsün içindeki iltihabı alıyorlar. Ve kapatmıyorlar. Diyorlar ki son iltihap da dışarı aksın. Ve bunu her gün yıkaman lazım. Her gün bir yarayı yıkaman lazım. Benim için inanılmaz derecede büyük bir travma oldu. Yani muhtemelen ben şöyle bir 2-3 sene falan çocuk yapmayı bir daha düşünmem. Yani şu anki duygularım o kadar karmakarışık ki kızlar, inanamazsınız. Bir gün diyorum ki dünyayı önüme alırım, her şeyi başarabilirim. Bir gün diyorum ki ne olacak şimdi, ne olacak, ben iyi bir anne miyim, ben yapabiliyor muyum? Hani her şey iyi gidiyor mu? Oğlum o kadar, o kadar, o kadar şirin, tatlı, şeker içi bir çocuk ki Allah bütün annelere, yani bütün anne olmak isteyenlere bu duyguyu tattırsın. Yani çok benim şu an ağlamamamın sebebi, şu an bu kadar güçlü olmamın tek sebebi benim oğlum Kaan'dır. Kaan sayesinde kendimde çok büyük bir değişiklikler görmeye başladım. Eskisi kadar çabuk ağlamıyorum. Ama hamilelik döneminden, o doğumundan kalan travma yüzünden de psikolojik destek almak zorundayım. O bir gerçek. Çünkü insan o kadar bir değişiyor ki doğumdan sonra gerçekten de yeni baştan doğuyorsun.
Şimdi diyeceksiniz ki oğlunu göstersene, hani oğlunu görelim. Şöyle bir kararım var kızlar ve umarım ki bana hani bu konuda anlayış gösterirsiniz. Benim minnoşum, küçük oğlum daha çok minik ve çok çabuk nazara geliyor. Ya biliyorum ki siz hani o gözle bakmayacaksınızdır. Ya, eminim buna ama benim bile nazarım değiyor o derecede yani. O yüzden babası da istemediği için, ben de istemediğimiz için oğlumu hani kanalımda göstermeyi istemiyorum şimdilik. Belki büyürse size gösteririm ablaları, teyzeleri. Ama şimdilik çok küçük olduğu için ve ben onu gözümden bile sakındığım için göstermeyi düşünmüyorum. Ama belki ilerleyen zamanlarda olur. Bilemem, kısmet. Şöyle bir şey düşündüm. Hani elimden geldiğince sizin için videolar çekeceğim. Ama bunu ne zaman editlerim, ne zaman yayınlarım gerçekten bilmiyorum. Şu bir gerçek ki sizleri gerçekten çok özledim. Video çekmeyi özledim. Sizlerin yorumlarını okumayı, sizlere yorum yazmayı özledim. İnşallah önümüzdeki zamanlarda böyle vlog gibi şeyler çekmeyi istiyorum. Şöyle ki ben ciddi anlamda kilo aldığım için 12 kilo dile kolay. Bunu gerçekten ciddi ciddi vermeyi düşünüyorum ve vlog çekerek kendimi de kamçıladığımı düşünüyorum bu konuda. Hani yapabilirsin, başarabilirsin, vlog çekiyorsun, bak yalnız başına zayıflamıyorsun, herkes hani görüyor falan gibilerinden. Sizlerle beraber bu yolculuğa adım atmayı istiyorum. 9. ayda yani Eylül'de yine Sevgi Hanım'a, diyetisyenime gideceğim. İnşallah sizin de bu yolculuğa beraber gideriz. Vloglar çekerim zayıflama konusunda. Yani şimdilik düşündüğüm bu video konusunda. Anlatacaklarım da bunlardı aslında. Bence hamilelik çok kutsal bir şey. Bence doğum çok müthiş bir şey. Doğum yaptığın zaman ölüme çok yakın oluyorsun. Gerçekten de ölümü hissediyorsun.
Benim babaannemin bir lafı var. Der ki, kızım der, anne olacağın vakit der, doğum yapacağın vakit der, genç kız olarak der, ölürsün der, anne olarak doğarsın der. Gerçekten de öyleymiş kızlar. Çünkü oğlum doğdu doğalı, önce o, sonra ben. Öyle düşünüyorum. Yatırdığımız zaman onu özlüyorum. İyi midir, hoş mudur diye bakıyorum. Onu gözümden sakınıyorum. Yani annelik bambaşka bir duyguymuş. Tekrar söylüyorum. İnşallah her isteyene Allah'ım bir bebek verir. Ama kolay da değilmiş. Anlattığımdan da anladığınız gibi. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Hamilelik ve doğum hakkında şimdilik bu kadarını hatırlayabiliyorum. Bu kadarını hani söylemek istediğimi hatırlıyorum ama sizin özel bir sorunuz varsa bu konu hakkında tabii ki yazabilirsiniz. Size elimden geldiğince çabuk cevap vermeye çalışacağım. Kolay bir şey değil. <laughs> O kadarını söyleyebilirim. Ama beni gerçekten de güçlendirdi. Güç kazandım. Ve kendimde değiştiğimi görüyorum. Hani karakter olarak da daha sakin, daha güçlü olduğumu görüyorum. Öyle. Şimdilik bu kadar. Vallahi hepsini doğaçlama anlattım. Umarım sıkılmamışsınızdır kızlar ya. Ama tekrardan görüşeceğiz inşallah. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen likelamayı unutmayın. Öbür videolarımı da bir göz atın lütfen eğer yeni geldiyseniz. Öbür kızlar bilir ama yeni geldiyseniz hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz <laughs> efendim diyelim size. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.